Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte saklan ya da öl oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bugün saklambaç oynayacağız. Ama her şeyin bir aması vardır. Bugün arkadaşlar eşya alıp saklanacağız. Yani en azından mantık öyle diye biliyorum. Hadi bakalım arkadaşlar, başlayacağız birazdan herhalde. Ve bu arada benim neden böyle çarpılmış gibi? Oğlum bu ne lan? Benim böyle bir şeyim yoktu. Neyse, galiba böyle bir şey varmış. Neyse. 5 saklayıcı falan kaldı diyor arkadaşlar. Gerçi herkese var galiba. Evet, herkese varmış. Bende farklı bir şey var diye düşündüm de yok. Arkadaşlar gördüğünüz gibi dükkanda ücretsiz bir şey varmış arkadaşlar. Yani konuşturmuyor bu oyun beni ya. İyi, iyi, ücretsiz bir şey olması iyi. Döndürmelerim var diyor. Yalnız ben artık geldi. 15 Robux'a bir şey diyor. Abi ben dükkanı açacağım. Ücretsiz ne var hocam? Bana ücretsiz bir şey verecekmişsiniz. Öyle dediler. Ücretsiz kulüp. Aa, talep edin. Gruba katılıyor. Allah seni be. <laughs> Neyse. Şimdi dönen tekerlek diyor. Buradan döndürmem varmış. İnşallah silah çıkar. Abi silah çıkıyordu. Lav tabancası geliyordu. Neyse dur. 1000 para geldi. 1000 parayla ne yapabilirim? Hiçbir şey yapamam büyük ihtimalle. Tam bilmiyorum. Burada gördüğünüz gibi ben varım. Yani değişik bir şekilde VIP falan var. Yani böyle değişik şeyler var. Randevuya katıl diyor. Bu ne? Ha, biz burada adamları öldürebiliyoruz. FPS oyunu gibi bir şey diyebiliriz arkadaşlar. Bu ne abi? 7 saklayıcı kaldı. Bunlar şu anda bizi bulmaya çalışan ebeler. Şöyle mesela bunlara falan sıkabiliyor muyuz? Bakayım bunlar olabilir mi? Sen misin? Kim? Kim? Söylesin. Kim? Çıkın. Çıkın. Allah, önüme bir şey çıktı. Durun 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 durun. Bakın şu anda 15'ten galiba mermimiz var ve evet. Gizleyiciler kazandı. Yani saklananlar kazanmış arkadaşlar. Vallahi istemiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi birazcık zor bir oyun abi. Neyse. Abi ücretsiz başka bir şey yok mu? Neyse. Başlıyoruz arkadaşlar. Şu anda hızlıyız. Abi ben bugün kazanmaya çalışacağım. Gerçekten ben bugün ebe olmak istemiyorum arkadaşlar bakın. Çoğu arkadaşımız yorumlara yazıyor. Ben ebe olmak istiyorum. Sen nasıl oluyorsun? Vallahi bilmiyorum arkadaşlar. Vallahi şans var ama aslında şanslı değilim ben yani, sevmiyorum. Neyse bak burada mapler varmış. Bence hastane daha iyidir ya, bilmiyorum. İki oylar dedi, neyse verdim ben oyumu. Burada gördüğünüz gibi map'imiz, yani bekleme alanımız var. Yani güzel bir oyuna benziyor. Eğer de isterseniz devamlı çekebilirim. Bu arada Extreme Hiding Seeking yanlış söyledim. Efsanevi saklambacının da devamı gelecek arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım buradan. Merak etmeyin. Bu arada ben hazırlan diyor. Ne oldu? Ha biz hadi abi arayıcı değil gizli. <sighs> Tamam arkadaşlar, çok güzel. Nereye saklanalım? Bak nereye saklanabiliriz? Şöyle şuna dönüşsem. Bak şunun içinde saklanayım mı? Yok abi dur. Dur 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 dur. Şuradan geç abi. Morfa dönüşeceğim. Bu morfuna dönüşeceğim. Şimdi abi şöyle.
Şuna dönüştüm arkadaşlar. Tamam, çok iyi. Bak herhalde bizi fark etmezler ya. Yani fark etmezler diye düşünüyorum abi. Şöyle bekliyoruz, hadi bakalım. Aa dur bu arada böyle duruyoruz lan. <laughs> Duralım. 9 saklayıcı kaldı diyor. Şu anda bekliyoruz arkadaşlar. Hop tamam, bekliyoruz vallahi böyle. Şu an kilit dedim. Şöyle kilidi açtım. Heh, şu anda böyle kilitlendik arkadaşlar. Çok çok iyi, çok çok iyi, çok çok iyi arkadaşlar. Oh, bekliyorum. Aha trolleyebiliyoruz. Arayanlar falan var arkadaşlar. Aa bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Biri bir şey gösterdi. Allah, birini öldürdüler. Şu kız, şu çocuk birazcık pro gibi. Dur bakayım. Çok tehlikeli arkadaşlar. Şu anda çok tehlikeli. İnşallah buraya girmezler ya. Çocuk millet herkesi tarıyor ya. Valla. Ya kazanamasam bile uzun süre hayatta kalmaya çalışacağım. Öyle söyleyeyim. Abi var ya, hayattaki en uzun 1,5 dakika yemin ederim var ya. Allah geliyor lan oğlum. Buraya gelemez. Buraya gelemez. Kilit şu anda elimde kilitte. Abi. Abi hay abicim. Ya bu çocuk beni nasıl bulabilir ya? Abi ya. Üf, bu bir şey olabilir mi ya? Neyse tamam. Arkadaşlar tamam, ben de saklanacağım. Bu burada yoktu galiba ya. Varmış. Aa yokmuş. Var mı? Yok, bilmiyorum. <laughs> Neyse dur bakalım. Şimdi bunlar yok mu bu ya? Bunlar yokmuş galiba. Evet evet, bunlar yok arkadaşlar. Allah dur lan. <laughs> Manyak manyak şeyler ya valla. Susebili burada olamaz ya. Biri gizli kalan. Şimdi abicim bak, sen bunda ne işin var? Bu olamaz abi burada. Allah'ım çıldıracağım ya. Bak şu. Ondan sonra şu. Yok abi ya. Kimse yok. Bulamadım ben kimseyi ya. Çok zor oyun arkadaşlar. Gerçekten aşırı zor. Böyle gözüktüğüne bakmayın. Bu bilmiyorum, burada olabilir mi ya? Şöyle bakalım bir. Valla şu laptop olabilir mi ya? Sıkıyorum abi. 3, 2, 1 sıktım. Yok değilmiş. O zaman kim olabilir? Kim olabilir? Kim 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 kim? Ben herkese böyle vursam mesela bu tak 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 tak. Aha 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 aha, orada biri var, orada biri var, orada biri var. Kaçamazsın lan, kaçamazsın oğlum. Kaçamazsın lan. Kaçamazsın lan. Kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Öldü arkadaşlar. Ey öldü. Ölmedi mi? Oğlum adam nerede? Ya üf, oğlum nasıl kaçırdın ya? Arayıcılar kazandı. Ha, kazandım. Öldürdüm ben. Ben birini öldürdüm de ben işte arayıcı olmadığım için yapacak bir şey yok. Ben kaybetmiş sayılım olsun. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ya ben arayıcı olmak istemiyorum bu arada. Saklanan olmak istiyorum. Sonraki arayıcı olmak mı? Hayır istemiyorum ben. <laughs> Arayıcı olmak istemiyorum. Kamp alanı daha iyidir ya. Bu saklanacak yerler olsa daha iyi de işte çıkamıyoruz. Dönen tekerlek var abi. Ne var? 2 dakika sonra bir şey verecekmiş. Tamam alırım onu da. Sıkıntı yok. Bak burada dev gibi bir çocuk var da ben senden daha büyüğüm. Aa, yok büyük değilmişim. Kaç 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 kaç. <laughs> <laughs> Burada ucuz diyor. Mesela kaç? Aa, çok iyi lan. Oğlum paranız varsa girin bu oyunda, şunu alın lan. Çok güzel valla. Kaç diyor? Dönme yok. Tamam. Ne oldu abi, lütfen hayır ya. Ben burada şey olmak istiyorum. Aa, burası neresi? Kilise var. Abi lütfen hayır. Arayıcı yok, gizleyici, tamam. Şimdi arkadaşlar ne olsam? Küçük bir şey olmak istiyorum. Bu. Şu yerdeki tatlı olmak istiyorum ben. Bana bir şey önerin. Ya abi ya, oyunda çok zor yani, her şeye vurabiliyorsunuz. Anlamadım gitti ya. Bu oyunda nasıl kazanacağız biz? Şu paraları toplayalım da en azından. Şuraya geçtim şöyle. Morph dedim. Şöyle yaptım arkadaşlar. Hop şöyle. Tamam. Şöyle koydum buraya. Hah, koydum yani. Kilitledim kendimi de. Yani herhalde burada bulamazlar artık. Bulurlarsa da ben bir şey bilmiyorum yani arkadaşlar. Yani ne diyeyim. Burada yani evet belki vurabilirler, bulabilirler ama zannetmiyorum. Trolleyeyim. Birin troll uyarı diyor. Mesela 15 Robux. Mesela Robux'um olsa aslında yapabilirdim. Kuak Allah. Kuak bastım, kuak bastım, kuak bastım. Hayır. Abi çocuk kör. Beni görmedi. Yemin ederim beni görmedi. Abi hayta yaptım, hayta. Çok iyi abi. 11 saklayıcı kaldı. Galiba saklanan bunlar. Evet. Onlardan biri de benim. Bu sefer kazanacağıma eminim ya. Bak ben bir kere kazanayım bari. Bir kere abi, tamam mı? Oh, hadi oğlum, hadi oğlum. Vallahi şu anda pek pro kişi yok gibi yani. İnşallah derken abi geliyor biri. Aa, geliyor. Abi dur, kimse ölmesin bak. Bu çocuk kötü birazcık oynuyor. Haberiniz olsun. Vallahi şu anda herkes ortalıkta dolaşıyor. Hii! Lan oğlum kim beni trollüyor? Allah Allah. Yok, biri trollüyor, trollemiyormuş. İnşallah çocuk yanımda bana vurmaz ya. Vallahi ölmek istemiyorum arkadaşlar. Yani ne kadar bir şey de olsa, böyle açık da olsam hiç şey yapmak istemiyorum. Bak kazanacağım ben. Bu sefer inanıyorum. Kendime kazanacağım. Sonra 10 saniye direkt böyle koşacağım, tamam mı abi? Tabii yanımda olursa koşamam da. Bekliyorum arkadaşlar şu anda. Vallahi çok iyi abi. Dur bakayım. Şu olaylar desek çocuk nerede? Uzakta. Ücretsiz bastım. Bastım, kullandım abi. Ücretsiz bir daha bas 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 bas. Arkadaşlar bayağı bir taunt bastım şu anda. Benim bulması imkansız bu arada. Ben çok güzel bir yere saklanmışım arkadaşlar. Bir daha bu map gelirse buraya saklanırım bence. <laughs> Gayet güzel bir yer. 44 saniye var abi, kazandık ya. Vallahi ya ilk sonunda kazanacağım vallahi. Aa, tekerlek geldi bu arada. Döndürme. Hadi oğlum ya, şu silahı istiyorum. <gasps> Oo, arkadaşlar arkadaşlar arkadaşlar. Oo, arkadaşlar çok güzel bir silah geldi arkadaşlar. Abi kazanmasam ne olur? Abi dur bakayım, nerede eşyalar? Of abi %3'lük geldi. %3'lük takıl. Uy, dur bakayım. Dur, silah geldi mi? Dur bakayım. Taktık mı biz onu? Taktık mı? Vallahi taktık, takılmamış diyor. Takla.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar kazandık. Kilidi aç abi, kilidi aç. Uuu, kazandık arkadaşlar. Kazandık abi, kazandık. Kazandık, hem de çok güzel bir şey çıkardım arkadaşlar. <laughs> Abi böyle bir şey beklemiyorum. Abi adamlar aşağı falan atlamış lan. Nerede atladılar bunlar? <laughs> Abi şaka gibi. Aha, abi. Bir dakika. Harbiden geldi mi bu? Takılmamış diyor. Aa. <laughs> Arkadaşlar. Abi dur, tam son oyuna geçelim abi ya, çok şaşırdım. Biliyorsunuz ben normal bu kadar şanslı olmam. Ofis diyor. Ofis seçelim mi? Ofis seçelim. Burada belki böyle masaların altına falan girip böyle saklanabilir. Bakın görüyor musunuz silahı ya? Ne kadar azim. Ne azim ne? <laughs> Ne kadar asil. Azim dedim yanlışlıkla. <laughs> Kekoyum. Bu ne abi? Prank your. Aa, bir dakika, buradan bir yere gidiliyor. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Aa, ne oldu? Abi ben lütfen şey olmayayım ya. Saklanan olayım hadi, saklanan. Abi saklanan. Gizleyici olayım. Oh sonunda tamam. Küçük bir şey bulmam gerekiyor. Morph dedim, bu oldum. Aa dur dur lan, bu olabilir mi? Tamam abi, çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Masa bulmam gerekiyor benim. Hemen şunu al abim. Masa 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 masa. Aa, burada tuvaletler var abi. Bu tuvaletlere de hiçbir şey olmaz ki. Ne yapabiliriz? 10 saklayıcı kaldı diyor. Tamam abi, şu anda doğdu adam bu arada. Heh, şöyle hemen koş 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 koş. Koş abi koş abi koş abi. Şöyle ben şunun içine saklandım ben. Abicim tamam mı? Kilitledim tamam. Bundan sonra bence beni burada bulamazlar ya, bilmiyorum. Ya zor, en azından zor, anladınız mı? İnşallah bulamazlar inşallah. Hadi bakalım. Yani bekliyorum. Şu anda mesela nerede abi? İki kişi kaldı bile. Of çok zor. Aşırı zor bu arada. Şu Allah dur, benim yerimi bulacaklar. Morph dedim. Şöyle morph dedim şuradan. Ha şöyle aldık 2x paramızı. Kilidimize bastık. Tamam arkadaşlar. Bundan sonra birazcık bulmaları zor. Bak şu anda 1, 2, 3, 4, 5 kişi falan var. Vallahi aşırı zor abi ya. Ben eğer buradan da kazanırsam yuh derim kendime. Eğer kazanamazsam da videomuzu bitiririz. Sıkıntı yok arkadaşlar. Ben bu videoda amacıma ulaştım. Kazandım mı kazandım. Ekstra bir de çok güzel %3'lük bir şey çıkarttık. Bence her şeye değer bu video. Siz de like atmayı unutmayın bu arada. Bu tarz videolar için. Allah. Bir dakika, hayır abi. Hayır abi. Hayır abi. Hayır abi. Hayır abi. Hayır abi. Abi öldüm ya. Hayır ya. <laughs> Ya abi böyle bir şey var mı? Böyle bir şey var mı? Yorumlara yazın ya. <laughs> Neyse durun, birazcık yeni kompik, birazcık yeni şeyimize bakalım. Şimdi neredesiniz oğlum? Siz neresiniz? Bak, bak bunların burada olamaz ya. Burada nasıl olabilecek? Bu arada atışlar çok güzel gerçekten. Hop bu buradaydı abi, ben kekoy.
Aa, dur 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 dur. Şurada bak, şurada bak, tam şurada. Hop tamam, şurada bak abi, şu. Hop bak, bunlardan biri, şu bunlardan biri. Bunlardan biri abi hocam. Bunlardan birisiniz. Gelin lan buraya. Gelin oğlum, kimsiniz lan siz? Kimsiniz oğlum siz? Kimsiniz? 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 Aa, kimsiniz? Aa, öldürdüler. Aha tamam arkadaşlar. Şunları da öldürelim artık, videomuzu bitirelim. Neredesiniz oğlum siz? Neredesiniz lan? Neredesiniz? Her valla bu oyun ama çok kolay bir oyun olmuş. Neden mi? Çünkü mesela atıyorum herkese böyle bıçakla indirebilirsiniz ya. Bilmiyorum. Birazcık kolay olmuş. Ben silahı çektim. Tamam mı hocam? Geleni vururum hocam, tamam mı? Şimdi bekliyorum abi, yer belirsin. Şu her yere... Aa dur, sıkamadık. <laughs> Şu her yere vur hocam. Her yere vur, her yere vur, her yere vur. Abi nerede? Abi nerede? Abi nerede? Abi, abi, abi göster yerini. Gösterin yerinizi hocam, gösterin. Ben bir de sesi kapalı oynuyorum şu anda, videoda çok ses olmasın diye. Valla tüm ofisi temizliyorum hocam. Ben her yeri temizliyorum. Bir gizli kalan arkadaşlar. Nerede acaba, bu mu? Aa, kazandılar. Zafer dedim. Her neyse arkadaşlar, o zaman bugünkü videomuz bu kadar olsun. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.